Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, tatilimiz çok güzel başladı. Bulgaristan'ın park alanında e, park ettik.
Ulusal Müze'nin ön tarafında bir park alanı var. Park Fornet'te gözüküyor zaten.
Bunu altını çiziyoruz.
Hı.
Mutlaka e, aklınızda bulunsun. E, her şeyi güzel park ettik, arabamızı kilitledik. Küçük arabamızla e, biz e, merkeze doğru gidelim dedik.
Gezdik.
Döndük, her şeyi topladık, yola koyulduk ama akşam saatleriydi. Şu an Romanya'dayız. Bir kamp alanına geldik. Şimdi güneş panellerimizi temizlemek istedi. Güzel bir şekilde panellerimizi temizlemek isterken bir baktık paneller yok. <laughs> Şaşırdık yani. Arkadaşlar panellerimizi çalmışlar.
Evet.
Şok olduk. Tabii üzüldük.
Muhtemelen o Ulusal Müze'nin önündeki yerde park yerinde aldılar. Akşama da geç geldik. Geç gelince de doğal olarak görmüş olduk.
Biz anlayamadık yani hani bakamadık tabii ki hiç aklımıza gelmedi. Hiç bu zamana kadar böyle bir şey yaşamadığımız için. E, aslında yani hani güvenli olarak da düşündüğümüz bir yerdi. Fakat e, panelleri çalmışlar. Üzücü bir olay oldu. E, sadece onu vurgulamak istiyorum. O taraflara yolunuz düşerse kesinlikle oraya park etmeyin.